Biz dört arkadaştık. Dört günahsız can, Sarı Bilal en asimizdi.
Ulan bomba olup patlayasım geldi ha.
Iska İbo en delikanlımızdı.
Nasıl koşuyorum ben ayol?
Yanık Zeki en sakinimizdi.
Ee, ben sakinim.
Ve ben Şerif Faruk liderleriyim.
Birader Faruk abi ne yapıyorsun? Dengeyi kuramadım ya. Ne yapıyorsun abi, çarpıldın mı? Tövbe estağfurullah. Maşallah yuvarlanıyorum bak. Birader.
İşlemediğimiz bir suç yüzünden hapse mahkum edildik. Suçu kimin işlediğini biliyorduk ama susturulduk.
Selamun aleyküm, ben Takoz İrfan. Bugün Eyüp abiyi kasten yaralayacağım. Suçu da millete atacağım. Kasten yaraladım. Hadi bakalım. Takoz İrfan'a soruldu ve dört çocuğu suçu işlerken gördüğünü bildirdi. Evet hakim bey, bildirdim. Kanıt yerine geçebilecek sözlü bir delil söyleyebilir misin? Söyleyebilirim hakim bey. Sizi dinliyorum. Allah çarpsın onlar yaptı hakim bey.